Evet, yine tuhaf haberlerle birlikteyiz. Haber bölümü ne demek? Kayda ekleyecek dördüncü bir konu bulamadım demek. Ee, Allah'tan saçma sapan haberler görünce kaydediyorum da sıkıştıkça çıkartıp yapıştırıyorum. Kısaca haber bölümü benim için donmuş gıdadır. İlk haber bir erkeğe şiddet haberi. Haberin kaynağı İngiliz Mirror gazetesi. Nasıl ama iyi bir giriş değil mi? Hani öyle taşralı gibi size yerli gazetelerden okuyacak değilim. Boru gibi Mirror haberi bu. Hürriyetten herkes okur. Neyse çok da şey yapmayalım, hani onlardan da güzel bir haber gelir. Neyse, Kanada'da sabah beş ile akşam sekiz arasında sokağa çıkma serbestisi var. Ancak onun dışında kalan saatlerde de bazı istisnalar var. İşte hizmet sektöründekilerle köpeğini dolaştırmak zorunda kalanlar çıkabiliyor. Quebec şehrinde yaşayan bir hanımefendi de yasağı delmek için kocasına tasma takıp gezdirmeye başlamış. İlk okuduğumda tabii ki güldüm, komik bir haber. Ama adamın nasıl buna ikna edildiğini de merak etmeye başladım. Hani her iki taraf da şaka mahiyetinde bile yapsa yine de birine tasma takmak gayet kötü bir görüntü. Sonra da acaba tasma bir kadının boynunda olsaydı tepkiler nasıl olurdu diye bir merak ettim. Acaba sadece gülüp geçilen bir haber mi olurdu yoksa bayağı infial falan mı yaratırdı? Mesela kadın dernekleri harekete geçer miydi acaba? Adam misojeniyle suçlanır mıydı? Veya tasmayı giyen kişi beyaz değil de mesela esmer veya siyahi tende olsaydı acaba neler yaşanırdı? Cinsiyet eşitliği ne kadar tatlı şey değil mi? Odd nokta com'da çıkan bir başka habere göre de Amerika'da taharet açılımı gerçekleşiyor. Her ne kadar taharet musluğu mantığı Amerikalılara tuhaf gelse de Covid nedeniyle yavaş yavaş bu fikre ısınmaya başlamışlar. Yapılan araştırmaya göre Amerika'da taharet musluğuna erişim yüzde on iki. Bayağı erişim kelimesini kullanmışlar yazarken haberde. Böyle zor bir şeymiş gibi. Onun dışında da nüfusun yüzde altmış beşi de taharet musluğuna sıcak bakmaya başlamış. Yine haberdeki bir detay da taharet musluğunun çok daha çevreci olduğu yönünde. Tamam, kir çoğunlukla suyla temizleniyor ancak tuvalet kağıdı kullanımını düşürdüğü ve tuvalet kağıdı üretiminde de yine bir sürü sıvı ve beyazlatmak için klorin kullanıldığı için taharet musluğunun doğayı koruma adına da faydalı olduğu belirtilmiş. Yalnız bu gerçekleşirse bizim için çok kötü olur. Senelerdir zaten efendim Avrupa banyo yapmayı bilmiyordu, biz gittik de öğrettik diye televizyonlarda boş yapılıyordu. Şimdi bu da koz olarak kullanılacak. Zaten her şeyde kendimize bir avuntu çıkarmaya çalışıyoruz. Buna hazırlıklı olduğumuzu pek düşünmüyorum. Tamam, adamlar sinemada iyiler, teknolojide iyiler ama orasını geç. Sonuçta kıçlarını temizlemeyi bizden öğrendiler diye diye başımızın etini yiyecekler. Bu konuda bencilce düşünerek inşallah asla kimse taktırmaz. Bu arada bu haberle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kesinlikle bir bok şakası yapmadan burada bırakıyorum. Çünkü burası öyle bir kanal değil. Ama bir, bir sonraki haberde neler yapacağım Allah bilir. En tuhaf haberi de sona sakladım. Midesi güçlü olmayanlar kapatabilir bence. C B S'ten okuyorum. Habere göre Vietnam'da üç yüz bin adet ikinci el prezervatif ele geçirilmiş. Gerçekten inanılmaz bir haber. Şu lafı söyledikten sonra kaydı kapatsam kimsenin kızmaya hakkı yok.
Yetkililer Binh Duong bölgesindeki bir fabrikada üç yüz bin kullanılmış kondom bulmuş. Baya kondom toplayan adamlar var oğlum. Hani inanılmaz kötü ya. Hani kendinizi kötü hissettiğinizde bu haberi aklınıza getirin. Bir yerlerde birileri kullanılmış kondom topladı ve eminim bence bu sektör küçük çapta da olsa hala devam ediyordur. Bunlar bayağı holdingleşmiş çünkü hani üç yüz bin nedir ya? Neredeyse zincir dükkan açacak herifler. Eminim bu işi hala KOBİ seviyesinde yapanlar vardır. YouTube'da birbirinden tuhaf konularda belgeseller yapan Vice diye bir kanal var. Görmüşsünüzdür belki. Onların veya yüz kırk Journos'un yerinde olsam o kondom toplayan adamları bulur ve hayatlarından belgesel yapardım. Hani bir ara bir öğrenci de herhalde çöp topluyordu ve çöplerden bölge bölge analiz yapıyordu ya. Kim bilir bu adamın ne analizleri vardır. İşte kuzeydekiler ekstra uzun alıyor, güneydekiler mentollü seviyor falan. Kim bilir ne tuhaf taktikler geliştirmiştir. En çok nerelerden topluyor acaba? Hani klasik gidip konteynerlara mı dalıyor yoksa başka püf noktaları var mı? Mesela ucuz motellerle konuşup oradan toplu alımlar yapıyor mudur? Veya gece kulübündeki korumalarla arayı iyi tutmuş, kapanmaya yakın tuvaletlere falan mı giriyor? üç yüz bin abi, çok büyük rakam. Soda kapağı bile toplasan helal olsun derim yani. Haberin devamında da kondomların önce yıkanıp sonra tahta dildolara geçirilip kurutulduğu yazıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Marangozlar da işin içinde. Düşünsene sabah akşam kalkıp tahtadan dildo yontuyorsun. Mandalina Bahçesi filmindeki marangoz gibi sürekli tahtadan dildolar yontuyor böyle. İşte komşusu geliyor, şu kadar kondom topladık. Hala yirmi otuz adam olsa da daha çok toplasak falan diyor. Yani düzeneğin her bir çarkı ayrı şaka gibi.